Sen de ekti o.
Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Şu anda neredeyim biliyor musun? Çok değerli kardeşim Mehmet'in, Çiçekli köyünden Mehmet'in çok güzel bir kabak tarlası var ha. Beni davet etti tarlasına. Ben de o davete tabii icabet etmek lazım. Ben de onu karşılık bırakmadım. Kardeşimin tarlasını ziyarete geldim. Bir baktım ki ne göresin? Abi tarlaya bakın, kabakları bir göresiniz arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Burası toplamakla biter. Mehmet.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Mehmet'im bereketli olsun.
Sağ ol başkanım.
Allah bol para kazanmayı nasip etsin kardeşim.
Sağ ol başkanım. Allah razı olsun.
Sağ ol. Mehmet'im de beni kırmadı, sana kabak hediye edeceğim dedi. Dolma yaparsın, kızarsın. Abi kabakları görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Şu bolluya bakın, bolluya bakın. Küçükten büyüğe doğru. Eğer gece buraya tarlaya, mesela şuraya boşluğa yattığınızda, şu boşluğa gelin, kabakların büyüdüğünü, çıtırtısını duyarsın değil mi Mehmet?
Evet. Çıtırtısını duyarsınız. Evet başkanım.
Evet.
Evet. Gece büyür başkanım bu kabak.
Ben de gece duyulan sessizlikte çıtır çıtır büyüdüğünü kabaklarımızın duyarsınız.
Evet.
Şuraya bakın arkadaşlar ya. Şu kabağa bakar mısınız? Aman ya Rabbim ya. Maşallah. Allah bütün çiftçilerimize bol para kazanmayı, emeğinin karşılığını almalarını Allah nasip etsin Rabbim.
Başkanım sana kabak kesiyor.
Çok teşekkür ederim Mehmet. Allah razı olsun kardeşim benim.
Kızartma yaparsın.
He. Evet Mehmet'im kabak kesti. Bakın çiçeği burunda arkadaşlar.
Evet.
Bakın. Evet sağ olsun kardeşim.
Kızartma yaparsın başkanım.
Çok teşekkür ederim Mehmet. Allah razı olsun. Allah daha çok versin. Halil İbrahim bereketi versin Allah bahçenize.
Amin.
Evet.
İnşallah 2-3 gün sonra kesmeye başlarız başkanım.
İnşallah, inşallah. Zaten büyümüşler Mehmet, baksana.
Evet.
2-3 gün sonra evet. Başlanır yani. 2-3 gün sonra başlanır. Oo arkadaşlar. Tarla maşallah.
Çekiyorum başkanım.
Oho abi vallahi ben hayran kaldım tarlaya. Öyle böyle değil yani. Allah ya Rabbim nazardan saklasın. Maşallah diyelim.
Amin. Amin.
Evet. Şuraya bakar mısın abi ya? Kabaya bakın abi ya. Abi şuraya. Çiçek çiçek.
İlk gölde biraz bu şey oldu başkanım.
Tabii ondan birinci şeyden sonra. Bak şurada iri var Mehmet bir tane. Ziyan olmasın, onu da kes. Kızartırız onu. He.
Heh.
İri. Bir tane iri çıktı arkadaşlar abi, büyük. Bunun kızartması güzel olur. Evet.
Başkanım şuraya bak. Şuraya.
Dolması ay maşallah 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 Mehmet.
Şuraya bak başkanım.
Hey maşallah be.
Çekiyorum başkanım. Kesiyorum.
Evet evet kes.
Kesiyorum.
Kes.
Kestim.
Hey be.
Kestim.
Çiçeği burnunda maşallah. Aman yarabbim arkadaşlar ya. Bu ne ya? Ay maşallah maşallah. Abi kabak tarlasını görüyorsunuz bakın. Ucu bucağı yok ha. Şuraya görüyor musunuz? Abi buraya ne bileyim ama.
10 kişi sabahtan akşama kadar toplanmak da bitmez burası ya.
Başkanım burada herkes işte 2 ton mal kesecek.
Herkes işte 2 ton.
Herkes işte 2 ton malı var buraya.
Oo.
Evet.
Garanti garanti ben çıkar. Abi baksana kabağı zaten belli, şimdiden belli. Oho, burası toplamak da bitmez Mehmet.
Başkanım bunun altına 5 torba 18 kilo attım. Lazakan. Ha.
He, onun için iştahlı ilacını da atmışsın.
Ha iki tane, evet, ilacını da attım.
Evet belli zaten iştahından, yapraklarından belli kabakların. Baksanıza şu tarlaya, güzelliğe. Şu tarafa da evet. Hey maşallah ya. Vallahi hayran kaldım ha. Evet. Rabbim bütün çiftçilerimize emeğin karşılığını vermesini nasip etsin. Allah bütün çiftçilerimizin zeytinlerini, kabakını, bütün sebze meyvelerini sellerden, doludan korusun. Herkesin yüzü gülsün isterim.
Başkanım nasıl bakmışız?
Emeğin karşılığını alsın herkes.
Nasıl bakmışız tarlaya?
Hakikaten tebrik ederim Mehmet'im seni.
Sağ ol.
Evet, yol kenarına çıktık. Şimdi ileri doğru gidiyoruz Mehmet'imle. Bakın şurada başlıyor. Şöyle.
Heh.
Böyle. Motorumu da karşıya bıraktım arkadaşlar ileride. Oraya doğru gidiyoruz. Kabak tarlasını göstererek. Ama bu kabakların var ya, gece bunun içine yatıp akşam ezanından sonra böyle karanlıkta çıtır çıtır ses duyarsın büyüdüğünü.
Çıtır çıtır büyür hocam. Sesini duyar.
Her gün toplanıyor sonra bunlar. Her gün.
Evet.
Her gün 2 ton kabağım var Mehmet. Her gün.
İnşallah, inşallah.
Günlük. Allah'ın izniyle. Rabbim hepimize sağlık, afiyet versin. Bütün herkese. Oh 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 oh. Tam kızartmalık bu Mehmet.
Evet başkanım. Köfte yap. Kabak köftesi. Başkanım.
Köfte.
Çok güzel oldu köftesi.
Ha bir tane de bak şurada var Mehmet.
Köftesi çok güzel oldu.
Ha bak şurada da var büyük. Evet. Mehmet onu da kesti. Şimdi büyük kabakları alacaksın ki yerden arkadaşlar ufaklar yetişsin yani.
Evet, evet. Tabii, tabii. Ufaklar şey yapsın başkanım. Onu zaten salı günü gezeceğiz biz başkanım.
Evet. Oho. Bugün ne? Pazar. Pazartesi.
Pazar he. Salı günü gezeceğiz.
2 gün sonra zaten 2 günde bunlar o abi yetiştiremezsiniz toplama.
Evet.
Tabii. Abi öyle böyle değil ya. Sonuna gelemedik daha tarlanın.
<laughs> Sonuna gelemedik başkanım.
Vallahi baksana ya. Maşallah maşallah maşallah. Evet. Arkadaşlar bunlar da şeftali. Evet, İznik'imizin zeytinleri meşhur şeftali. Zeytinleri de göstereyim sizlere değerli vatandaşlarım. Abi zeytinleri görüyor musunuz Mehmet?
Maşallah çok güzel bak.
Baksana zeytinler abi. Abi zeytinler nasıl biliyor musunuz? Şu dala bakar mısınız Allah aşkına? Aman yarabbim. Bunlar şeftali. Ama şey nektarin yani.
Şeftaliler toplandı başkanım.
Abi şu zeytine bakar mısın? Bu sene Rabbim
Evet, evet. Vermiş yani.
abi ya bol bol. Şuraya bakın arkadaşlar. Bol. Oo tepeye bak abi. Dalları iyi bir eğilmiş, şimdiden kırılacak gibi. Bu sene zeytimiz mahsulü İznik'te çok arkadaşlar.
Rabbim bol para kazanmayı nasip etsin. Tabii tüketicilere de ucuz olsun. Vatandaş da para kazansın. Tüketiciler de mağdur olmasını istiyorum. Herkesin gönlü olsun. Evet.
Başkanım.
Evet.
Bu kabağı yağmak için gece tarlada yattım ben.
Evet. Belli zaten abi, belli. Belli. Belli diye kabağın zaten çalışmasına baksana. O bir ot görsen kesiyorsun. Evet.
Bir tane ot bir çıkarmadım yani.
Evet. Ot çıkarmıyorsun, ne oluyor? Kuvvet kabaklara gidiyor.
Tabii kabaya giriyor başkanım.
Tabii. Evet, evet, evet. Abi şuna bak abi ya. Ufacık kabaktaki çiçeğe bakın arkadaşlar, kabak. Dolu abi, dolu. Ha, hangi birini çeker? Evet. Buradan Mehmet'le beraber. Mehmet bir selam ver. Asil Mehmet'ime şöyle kucak dolusu saygı sevgilerimizi gönderiyoruz.
Merhaba başkanım.
Sağ ol Mehmet'im. Çok sağ ol.
Sağ ol, senin geldiğin için de sağ ol başkanım.
Sağ ol Mehmet'im. Evet. Buradan 85 milyon asil milletime İznik'ten kucak dolusu saygı sevgilerimizi gönderiyoruz. İyi hafta sonları diliyorum. İyi pazarlar. Allah'a emanet olun. Kucak dolusu saygı sevgilerimizi gönderiyoruz. Mehmet kardeşim ikimiz. Bütün asil milletime. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Çektim başkanım.